Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Survival serimizin 6. bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölümde getirdiğimiz iki inek ve iki tane koyuna şuraya bir tane çiftlik yapacağız arkadaşlar. Küçük bir tane böyle çitlerle çevireceğiz etrafını. Şimdi evdeki chestlerdeki itemları şöyle düzenledim. Bu chest'te böyle eşyalarımız ve kare şeyler var. Bir de şu köşede madenlerimiz var. Şöyle. Burada öyle araç gereçler var işte. Tüy, ok falan. Burada da yemekler ve doğal şeyler, mesela çiçek, sapling falan. Yani tahıl şeyleri var burada arkadaşlar. Malzemeleri ben hemen ayırdım yapacağımız şeyler için. Şimdi hemen şöyle şey yapacağım buradan. Bunlarla bir çubuk yapalım. Aa, düğme de yaptık. Onu da şuraya koyayım hemen. Tamam. Şimdi bunlarla ilk önce bir tane kazma, bir tane balta, şöyle yedek yani. Bir tane kılıç değil, iki tane kılıç yapacağım. Ve iki tane de kürek yapacağım arkadaşlar. Çünkü lazım olacak. Tamam, bunlar yanında durabilir. Şimdi burada yemek ısıtıyordum ben, aynen. Yemekleri de alayım. Yemeğimiz de oldu. Açlık çekmeyeceğiz yani oyunda. Bir de aha, açlık vuruyor. Bir de şu şeyi düzelttim. Geçen bölüm survival gibi gözüküyor diye onu düzelttim. Texture pack'ten kaynaklı bir şeymiş. Onu da düzelttim yani arkadaşlar. Yalnız ben şey yapmadım. Çit yapmak için odun almadım yanıma, hemen alayım. Şunları şöyle dizelim. Tamam. Şimdi şöyle çubuk yapalım. Bu çubuklarla çit yapacağız arkadaşlar. Aynen şöyle bayağı bir çit yapalım. Çünkü bayağı büyük bir şey yapacağım. Aslında şimdi küçük yaparım, daha sonra büyütürüm. 46 tane yeter mi acaba? İnşallah yeter. Şimdi ben bir dakika, son bir şey unuttum arkadaşlar. Toprak almayı unuttum. En önemli olan şey. Çünkü şeyleri kapatacağız. Küçük küçük delikler var ya, onları kapatacağız arkadaşlar. Şunun gibi mesela. Hemen şurayı kapatalım. Çiftliği nereye yapacağım derseniz arkadaşlar, çiftliği şöyle şuraya bir yerlere yapmayı düşünüyorum. Daha sonra bu duvarı da bayağı büyüteceğim. Şöyle şuradan dolaştıracağım. Bayağı büyük bir arazimiz olacak. Sonra çok güzel bir ev yapacağım. Şeyden. Bir dakika, şunu bir kısayım ben. 8'e alayım. Yünden çok güzel bir ev yapacağız. Tabii o güzel gözükmesi için bir tane texture pack lan. Çıkma oğlum. Şşt. Çıkma, orada kal. Kafasını çıkartmış lan.
Yünlerin güzel gözükmesi için bir tane texture pack var, onu kullanacağım. Tabi Nether'a da gitmemiz lazım. Işık taşı falan alacağız işte. Bayağı aksiyonlu anlar bizi bekliyor. Şimdiden söyleyeyim. Yani öleceğimi pek zannetmiyorum Nether haricinde. Yani kolay kolay ölmem. Sonuçta geceleri full yatacağız. Yanımda da bir tane yatağım var. Geçen bölümden yapmışız. Dışarıda olsak bile direkt yatağımı koyup uyuyacağım arkadaşlar. Hiç kendimi tehlikeye atamam. Bazı günler işte avlanma günü falan yaparız. Geceleri iskelet falan keseriz işte tarlamız için. Tarlayı da bayağı büyüteceğim arkadaşlar. Evet, şimdi burası hazırlandı. Bizim için böyle düzledik burayı. Şimdi şöyle bir koyalım bakalım. Ben kendim eskiden oynadığımda yani hayvan gibi böyle büyük bir çiftlik yapmıştım. O bile yetmedi yani. Bayağı üremeye başladıktan sonra durduramıyorsunuz arkadaşlar. Bayağı fazla koyun çıkıyor yani. Sığmıyorlar içeri, taşıyorlar yani dışarı doğru. O yüzden bayağı büyüteceğiz sonra burayı. Şimdi inekler için de farklı bir yer yapacağım. Burası bir tek koyunların olsun şimdilik. İneklere de şöyle bir şey yapayım. Evet, yetmedi zaten. Hemen o zaman şey yapalım. Ağaç keselim birazcık. Ama ilk önce bir koyunları oraya götürelim. Bir dakika, geçelim şuradan. Şimdi bir tane çit kapısı yapmam lazım. Onun içinde ha şurada varmış zaten. Çit kapısı nasıl yapıyordum ben ya? Nasıl yapılıyordu, böyle mi? Aynen, böyle bir çit kapısı yapalım. Bunlarla da yapalım biz çubuk. Zaten odun kesecektik. Bir 64'lük çubuk oldu. 32 tane azıcık daha yapalım. Tamamdır. Bir tane çit kapısı yetmedi maalesef. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Şunları da ekeyim ya, bayağı oldu. Bir dakika. Hah. La ezmeyin ha burayı. Bu tarla önemli. Sizi çiftleştirmek için buradan çıkan tohumları kullanacağız. Buğdaylarla sizi çiftleştireceğiz. Tamamdır. Şimdi çit kapısını şuraya koyalım. Al işte. Oraya değil. Oraya değil. Buraya. Tamamdır. Şimdi şuradan devam edeyim. İnekleri fazla çiftleştirmeyeceğim için küçük bir yer yapsam yeter şimdilik onlar için. Böyle küçük dedim, yine büyük oldu biraz. Tamamdır. Evet, şimdi azıcık odun keselim arkadaşlar. Ama şurayı da bir kapatayım ben ilk önce.
Böyle açık durmasın. Videolarda daha seri olmaya çalışacağım arkadaşlar. Süreyi olabildiğince güzel değerlendireceğim. Super Adventure peki 30 dakika çektim. 1,20 GB oldu. Yani 20 GB değil, 1200 MB diyelim biz ona. İşte 1200 MB oldu arkadaşlar. Gece saat 2 gibi yüklemeye koydum. Şu an saat sabahın 11'i ve hala %97'de. İşte yani kaç saat geçti hala yüklenmedi. Neden böyle oldu anlamadım. Herhalde gece çok internet gitti geldi. Kendini sürekli geri aldı yükleme. Çünkü 400 MB'ı ben 1,5 saatte yüklüyorsam 1200 MB'ı 4,5-5 saatte yüklemem lazım ama bu bayağı uzun sürdü, anlamadım. O yüzden videolar şimdi yine 20 dakikaya indireceğim arkadaşlar. Eğer o 1200 MB'lık şeyi kısa sürede yükleyebilseydim videolar artık 30 dakika falan gelecekti ama maalesef olmadı. Bir kere daha denerim yani uzun çekmeyi. Eğer yine aynı şekilde uzun sürerse bayağı internet hızım yükselene kadar şey yaparız. Düşük boyutta videolar çekerim yani. <sighs> Şimdi sen bir oradan çık. Aferin. Sen bir geri git. Hatta ben sizi şöyle yapayım. Şuradan çıkmayın siz bir. Tamamdır. Şimdi sen... Aa, diğer koyun orada kaldı. Bir dakika, onu alalım. Şş, gel lan. Gel gel gel. Heh, aferin. Gel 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 gel. Gel şuradan. Çıkın siz bir. Hı, gel sen. Gel gel gel. Hadi abi. Lan bir git. Abi tamam, çıkın tamam. Gel. Hah. Tamam, sen şimdi git. Sen içeri git. Yürü. Yürü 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 yürü. Tamamdır. Şimdi bu kapıyı kırabiliriz. Evet. Şimdi gelin. Neredesin? Ha, gel. Gelin bakalım. Evet, ilk çiftleştirmemizi yapalım bakalım. Evet, buradan geçin artık yani. Gel. Tamam, sen de gel. Gel gel gel. Ha, İlla ben mi seni iteyim yani? Lan gel. Neyse tamam. Ben seni iteceğim. Şöyle gir içeri. Gir git arkadaşının yanına. Hop hop, tamamdır. Şimdi. Evet. Siz çiftleşin. Hop. Evet. Ana. Me diyor. Küçücük koyun. Çok tatlı. Tamam. Şimdi burada koyun çiftliğimiz oldu bir tane. Burayı ışıklandıralım biraz. Bir buraya. Bir buraya. Böyle buraları ışıklandıralım arkadaşlar. Gece zombiler gelmesin, öldürmesin hayvanlarımızı. Burayı daha sonradan güzelleştiririm böyle bayağı ev gibi bir şey yaparım buraya, çiftlik gibi. Ama daha sonradan işte. Daha biraz gelişmemiz lazım.
Bir de şuraya koyarsam tamam. Şimdi burasının da kapısını açayım ben. Bu koyun büyüdüğü zaman diğerleriyle çiftleştireceğiz küçük koyunu. Yani büyüdüğü zaman. Yani mantıken anne babasıyla çiftleşmiş, tövbe tövbe. Ama başka koyun bulamayacağım için öyle olacak. Maalesef. Niye bunu dedim ki ben şimdi? <laughs> Neyse. Bu bölüm biraz tarlayı da büyütürüz arkadaşlar. Ve şu duvarları da değiştireceğim ben. Şimdi göstereceğim size nasıl yapacağımı. Hemen değiştireceğiz bu duvarları. Tamam, bu kadar. Odun yeterli şimdilik. Acıkmışız, hemen yemeği yiyeyim. Hemen yiyeyim. Gece olmadan hemen yatalım da zombiler falan çıkmasın. Hatta hemen şuraya koyup yatayım ben. Tamam, bu yatak burada dursun artık. Geceleri evin etrafındaysak burada uyuruz. Seyahate çıkarken bunu yanımıza alırız. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktık? Tamam, oraya bir çit kapısı daha yapacağım. Hemen böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bir de inekleri oraya da götürmek var. Ve şuraya bir tane pressure plate yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Tamamdır. Hop, yine ters koyduk. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi siz gelin bakalım. Sıra sizde. Sen de gel. Heh. Gelin bakalım. Nerede lan diğeri? Gelsene. Şşt. Gel la. La oğlum gel. Gel hadi, gel gel gel. Hadi gel. Gelmiyorlar lan. Lan gelsene. Lan. Lan gelin lan lan. Oğlum. İlla ben mi iteceğim? Hah, biri geliyor. Biri geliyor, tamam. Birini sokalım da diğerini de sokarız sonra. Diğeri kaçmasın lan. Gel gel gel. Hadi abi. Abi şuradan değil buradan duvarın içinden mi geçeceksin sanıyorsun? Özel güçlerin olduğunu mu sanıyorsun? Şuradan gitsene. Şöyle git. Git. Git hadi lan. Şuradan şuradan. Şşş. Gelsene. Oğlum ne kadar gerizekalısınız ya. Hah. Bu kadar basit işte, tamam. Şimdi diğerini de getireceğiz bir de. Hey sen. Beni takip et.
Oğlum sen kıt mısın lan? Gel ha. Adama bak. Özel yer yaptık, gelmiyor. Hı. Şimdi kesin sen çıkarsın oradan. Hadi sen geçersin, sana güveniyorum. Hadi. Aa, o da aynı şeyi yaptı. Gel. Gel azıcık daha. Gel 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 şimdi düz düz. Ya oğlum vallahi. Bütün hayatım sizi getirmekle ve buraya sokmakla geçti yani. %99'u videonun. Hah. Tamamdır. Oh, şimdi hazırız. Neye hazırız? Ben de bilmiyorum. Niye öyle bir şey dedim ben? Şimdi bunu yaptık. Şimdi ne yapsak? Benim aklımda şöyle bir plan var. Şöyle bir tepeye çıkayım. Şimdi biz bu duvarları şöyle buradan geçirip buraya kadar getirsek mi acaba diye düşünüyorum. Ha, tarlayı geliştirecektik biz, tamam. Tarlayı azıcık daha büyütelim. Ve buradaki kapımızı da takalım buraya. Tamamdır. Şimdi ne alacaktım ben buradan lan? Ha, bunu alacağım. Bir tane kova lazım bana. İskelet sesi duyuyorum bu arada. Ha, kovaya lav koymuştuk değil mi? Tamam. Buraya da madem şey yapalım biz. Çöp yapalım bir tane. Çok tehlikeli bir şey ama yapacağız. Çünkü lavın içine düşüp ölebilirim. Tamamdır. Şöyle lavı koyalım. Şimdi buraya bir tane de tuzak kapısı yapacağız. Tuzaklı kapı mıydı? Tuzak kapısı mıydı? Öyle bir şeydi. Böyle ha. Tamamdır. Tamam, şimdi çöplerimizi oraya atabiliriz artık. Kovamızda boşaltmış olduk. Şimdi ben neden dışarı çıktım ki? Şöyle şuradaki tarlayı büyüteceğiz. Nasıl büyüteceğiz? Oo, burada şey var, değil mi? Tamam. Burası tehlikeli bir yer. Hemen şöyle yapalım da düşmeyelim aşağıya valla. Bir dakika, orada ne vardı lan? Bir şey gördüm orada. Neyse. Tamamdır. Şimdi buraya bir tane daha su koyacağım. Hemen su alayım dışarıdan. Su, su, su. Bu arada şurayı da biraz kıracağım. Çünkü buradan yürüyerek içeri girebilirler arkadaşlar. Şurayı kıracağım birazcık şöyle. Ve şu ağacı da keseyim. Ağacın üstünden de gelebilirler bana doğru. Yani bahçenin içine. O yüzden şunu da keseyim. Tamamdır. Şimdi yine yürüyerek gelebilir. O yüzden ben şurayı full kıracağım. Şöyle kırayım ben burayı. Tedbirli olalım yani.
Aslında moblar zıplayabiliyor mu bilmiyorum ama zıplayamıyor herhalde. O kadar zeki değiller. O yüzden şurayı kırayım da ne olur ne olmaz. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neredesin lan? Ha. Ay ay, çok acıdı. Ah, çok acıdı, çok acıdı. Şşş, fazla oldun ama sen ha. İyi, iyi. Kemik de çıktı, iyi oldu. Ha, buradan çıkıyorlar. Ben o zaman burayı şöyle bir aydınlatayım, tamam. Tamam, şurayı da şöyle. Madem yaptık, şöyle bir yol da yapalım buraya. Ha, ağaç çiftliği yapacağım bir de bu arada. Şimdi aklıma geldi. Ağaç çiftliği iyidir. Ağaç çiftliği güzeldir. Bir tane ağaç çiftliği hatta hemen şimdi yapabilirim. Tamamdır. Duvarlar gene kaldı ya. Şu duvarları üşeniyorum aslında biraz da yapmayı da. Daha güzelleştireceğim. Hop, yanlış. Aa, burada delik kalmış. Şunu kapatalım. Tamamdır. Şimdi benim neredeydi? Ha buradaymış lan, göremedim bir an, korktum. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 3, 4. İnşallah yetecek bu. Yetecek mi? Yetecek, tamam. Şöyle yapalım. Tamamdır, yetti. Şimdi şu kemik, bizde daha kemik var mı? Ben bir ona bakayım. Bizde kemik var mı acaba? İnşallah var. Hop, yanlış yaptık, zıpla. Hah. Kemik, deri, tüy, ok yok. Maalesef yok. Kemik olsaydı daha güzel olacaktı. Ama ve lakin kemiğimiz kalmamış. O zaman ben şu kemikle hemen yapabildiğim kadar büyüteyim şurayı. Şunları da ekelim. Bayağı da büyümüş aslında ha, bakın. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi sen hepsini büyütebilecek miyiz? Yok. Tabii ki de olmaz. Sen büyü. Tamam, bayağı büyümüş. Hasat ettik bunları, güzel oldu. Köy de bulmamız lazım ya bayağı. Bir tane köy bulsak oradan havuç ve şey alırız. Patates falan alırız. Patates falan ekeriz. Daha güzel olur. Patates de yiyelim yani. Şimdi neresi boş kaldı? Şuraları yapalım.
Evet. 18 dakika oldu bu arada. Evet. Tamamdır. Yemek yiyelim şimdi hemen. Acıkmışız. Şimdi ben bu duvarları nasıl yapacağım hemen onu göstereyim size. Ağaçta şey olmuş bu arada. Ama ilk önce hemen şu ağaçları dikeyim şuraya. Bir tanesini tam şuraya dikelim. Bir tanesini buraya. Buraya ve buraya. Şimdi ben bu ağaçları nasıl yapacağım? Bir dakika, buraya böyle bir şey yapsak nasıl olur? Aynen. Güzel oldu gibi. Yani. Şimdi. Şimdi ha. Taş lazım bana. Ha, tamamdır. Şöyle oluyor ya. Oo, bu değil. Ha, bundan yapacağım işte. Şöyle göstereyim hemen. Şurayı kıracağım mesela. Tam şuraya bir tane koyacağım bundan. Aynı böyle çevireceğiz evin etrafını arkadaşlar böyle. Hatta şimdi birazcık yapmaya başlayayım. Ama 20 dakika olmuş. Ben bir dahaki bölüme buraları bu taşla çevirip gelirim. Çünkü çok uzun sürüyor. Bölüm boş geçmesin diye görüyorsunuz bayağı bir şey var. Bu taşları kıracağım ve şuna çevireceğim. Bayağı bir zaten 2-3 katı çıkar bunun içinden bu taşlardan. Çevirip geleceğim arkadaşlar. Sonraki bölümde işte ne yaparız? Şu duvarları böyle büyütürüz bayağı bir. Bayağı büyütmeyiz. Madene ineriz, bir şeyler yaparız işte. Düşünüp gelirim ben. Videom hoşunuza gittiyse ve beni desteklemek istiyorsanız, bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ve eğer bu videoyu da beğendiyseniz videoya like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.